Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. Kitabu Tahare. Bab 61'deyiz. 61. Babımız Babu el vudu min messi zeker. Erkeklik organına, yani kişinin cinsel organına dokunmaktan dolayı abdest almasına dair gelen hadislerin izahı. 82 nolu rivayetteyiz. Büsre bin Safvan'da rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim zekerine yani erkeklik organına dokunursa abdest almadan namaz kılmasın. Tirmizi bu hadisten başka, bu babtan başka kimselerde de hadis geldiğini zikretmiştir. Yine bu hadis Usame ve başkaları Hişam bin Urve'de babasında ve Mervan bin Büsr'den benzer şekilde aktarmışlardır. İshak bin Mansur ve Ebu Usame'de de bu şekilde hadisler rivayet olduğunu söyler İmam Tirmizi. 84 nolu rivayetteyiz. Ebu Zinad bu hadisi Urve, Busre'den rivayet etti. Yine aynı hadis Ali bin Hucr kanalıyla Abdurrahman bin Ebi Zinad ve babasında Urve ve Busre yoluyla benzer şekilde aktarılmıştır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabında ve tabiinde pek çok kimselerin görüşü bu doğrultudadır. Evzai, Şafi, İmam Ahmet ve İshak da bu görüşü benimsemiş kimselerdendirler diyor İmam Tirmizi. İmam Buhari bu hususta en sahih hadis Büsrü hadisidir. Ebu Zura, Ümmü Habibe'nin bu husustaki hadisi sahihtir der. Bu hadisi Ala bin Haris'in Mekul, Ambese ve Ebu Süfyan ve Ümmü Habibe yoluyla da rivayet etmiştir. Muhammed şöyle der. Mekhul Ambese bin Ebu Süfyan'da bu hadisi işitmemiştir. Mekhul başka bir hadisi başka bir ravi vasıtasıyla ve kanalıyla rivayet etmiştir. Böylece Muhammed'in bu hadisi sahih görmediği, yani Muhammed kimdir burada? Buhari sahih görmediği anlaşılıyor diyor İmam Tirmizi. 62 nolu baba geldik. Babu ma fi terkil vudu'i min messi zeker. Erkeklik uzvuna yani organına dokunmanın abdesti bozmayacağına dair gelen hadislerin izahı. 85 nolu rivayetteyiz. Kays bin Talk bin Ali babasına rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem erkeklik organı insanda bir parça değil midir? Yani insan buna dokunursa bu abdesti bozmayacağı anlamına gelir, anlamamız gerekir. Tirmizi Bir kısmı sahabe ve tabinde erkeklik uzvuna dokunmadan dolayı abdest gerekmez görüşünü aktarmıştır. Onlar erkeklik organına dokunmaktan abdestin bozulmayacağı görüşündedirler. İbnül Mübarek, Kufelilerin görüşü budur. Bu hususta rivayetlerin en güzelidir der. Yani bu hususta, bu konuda rivayet edilenlerin de en güzelidir der. Yine bu hadis Eyüp bin Utbe, Muhammed bin Cabir ve Kays bin Talk babasından rivayet edilmiştir. Bazı muhaddisler Muhammed bin Cafer ve Eba Eyüp bin Utbe rivayetini tenkit etmişlerdir, diyor İmam Tirmizi. Ve kad tekelleme ba'du ehli hadisi fi Muhammed İbni Cabir'in ve Eyüp İbni Utbe ve hadisu Mulazimin İbni Amr'in an Abdullah İbni Bedrin Es-Sahu ve Ahsan. Yine Mülazim bin Amr'ın Abdullah bin Bedder rivayeti daha sahih ve daha güzeldir der Tirmizi. Dolayısıyla erkeklik organına dokunmadan dolayı abdestin bozulmayacağını da bu babta görmüş oluyoruz. Geldik 63 nolu baba. Babu ma ca'e fi terkil vudu'i min kubleti. Öpme sebebiyle abdestin bozulmayacağına dair gelen hadisler. 86 nolu rivayetteyiz. Ayşe validemize rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hanımlarından bazısını öper ve abdest almadan namaza çıkarttı. Hadisin ravisi Urve, Ayşe'ye o hanımı mutlaka sen olmalısın dediğinde ise Ayşe güldü diyor. Tirmizi, Resulullah'ın ashabında ve sonraki dönemlerdeki alimlerin bu görüşte oldukları rivayet edilmiştir. Süfyan Es-Sevri ve Kufeliler de bu görüştedir. Yine öpmeden dolayı abdest almak gerekmez. Malik bin Enes, Evzai, Şafi, Ahmet ve İshak öpmekten dolayı abdest almak gerekir diyorlar. Sahabe ve tabinde bir kısım kimseler ise bu görüştendir der. Ayşe validemizin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da rivayet ettiği bu hadisi muhaddislerin kabul etmemeleri senet yönünde sıhhatli görmemelerinden dolayıdır. Ebu Bekir el-Attar el-Basri'nin Ali bin Medine'den naklen şöyle dediğini işittim. Yahya bin Said el-Kattan bu hadisi zayıf bulmuş ve hiç hükmünde olduğunu söylemiştir. Yani bununla istidlalde bulunmaz demiştir. Diğer tarafta Muhammed bin İsmail bu hadisi zayıf addetmiş ve Habib bin Ebi Sabit Urve'den bir şeyi işitmemiştir demiştir. İbrahim Et-Temi Ayşe'den şöyle rivayet etmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öptü ve abdest almadı. Bu hadisteki yukarıdaki gibi sahih değildir. Çünkü İbrahim Et-Temi Ayşe'den hadis işittiğini bilmiyoruz. Bu hususta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sahih olarak bir hadis rivayet edilmemiştir diyor.
Geldik 64 nolu baba. Babu mace fil vudu min el kai ve ruafi. Kusma ve balgam ve burun kanamasında dolayı abdestin gerekli olup olmadığına dair gelen hadislerin izahı. 87 nolu rivayetteyiz. Ebu Derda'dan rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kustu, orucunu bozdu ve abdest aldı. Ravi diyor ki, Şam mescidinde Sevban ile karşılaştım ve ona bu hadisi anlattım. Dedi ki doğrudur. Ben de abdest suyunu dökmüştüm. Yani bu olayda. Tirmizi, İshak bin Mansur, Manda bin Talha diyor ki, Manda bin Talha diyor ki, halbuki İbni Ebi Talha ismi daha doğrudur. Tirmizi, Resulullah ashabı ve tabiinde pek çok kimselerin görüşü kusma, balgam ve burun kanamasından dolayı abdest gerekir demişlerdir. Süfyan Es-Sevri, İbn-i Mübarek, Ahmet İshak da bu görüştedir. Bazı alimler de şöyle diyorlar. Kusma, balgam ve burun kanamasından dolayı abdest gerekmez. Malik ve Şafii'nin görüşü budur. Hüseyin el-Muallim bu hadisin ceyit yani iyi olduğunu söylemiştir. Bu konuda Hüseyin'in hadisi en sahih olandır. Mamer bu hadisi Yahya bin Ebi Kesir'den rivayet etmekte ve senedinde yanılarak şöyle demektedir. Ye'iş bin Velid'den, Halid bin Mad'dan ve Ebu Derda'dan bir yönde senetle El-Evza'yı söylemiyor. Diğer yönde Halid bin Ma'dan demektedir. Halbuki bu Ma'dan bin Ebi Talha'dır diyor İmam Tirmizi. 65 nolu baba geldik. Babu mace fil vudu bin nebizi. Nebiz yani şıra ile abdest almaya dair gelen hadislerin izahı. 88 nolu rivayetteyiz. Abdullah bin Mesud'dan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana su kabında ne var diye sordu. Ben de sadece şıra yani nebiz var dedim. Bunun üzerine hurma güzeldir, suyu temizdir dedi. Sonra da onda abdest aldı. Tirmizi bu hadis yalnız Ebu Zeyd'den Abdullah'tan rivayet edilmiştir. Ebu Zeyd muhaddisler tarafından meçhul yani bilinmeyen bir kişi kabul edilir. Bu hadisten başka bir rivayeti de bilinmemektedir. Alimlerden bazıları şırayla abdest alınabileceğine kaildirler. Süfyan Es-Sevri ve diğerleri bunlardandır. Kimi alimler ise şırayla abdest alınmaz derler. İmam Şafii, Ahmet ve İshak bu görüştedir. İshak diyor ki bir kimse bu duruma düşerse abdest alıp teyemmüm yapması daha veya teyemmüm yapması hoştur der. Tirmizi şırayla abdest olmaz diyenlerin görüşü Kur'an'ın hükmüne daha uygundur. Çünkü alemler Rabbi olan Allah ayet-i kerimede Ey iman edenler, sarhoş iken namaza yaklaşmayın. Ne dediğinizi bilinceye kadar da bekleyin diye ayet vardır. Biliyoruz bu ayetin Nisa suresinde geçen ayeti kerime. 66 nolu baba geldik. Babu fil madmadati min leben. Süt içtikten sonra mazmaza yani ağzı su ile çalkalamak babı. 89 nolu rivayetteyiz. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam süt içti ve sonra su getirerek ağzını çalkaladı ve buyurdu ki süt yağlı içecektir. İnne şeribe lebenin fedâ bi ma'i femadmada ve kâle inne lehu desem dedi. Yani bu süt yağlı bir içecektir. Dolayısıyla ağzı çalkaladı diyor Tirmizi. Bu hadis hasen sahihtir. Bazı alimler süt içmeden dolayı ağzın çalkalaması gerektiğini söylemişlerdir. Bize göre bu müstahaptır. Yani güzel olan bir durumdur. Bir kısım ilim adamları ve alimler ise sütten dolayı ağız çalkalamak gerekmez. Yani mazmaza gerekmez demişler. 67 nolu baba geldik. Babu fi kerahati radde selami gayre mütevaddi. Abdest bozarken selam almanın kerih olması babı, yani çirkin olması babı. Yani bir insan affınıza mahcuben defi hacetini gideriyor. Bu durumda selam alması kerihtir. 90 nolu rivayetteyiz. İbn Ömer'den rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam idrarını yaparken bir adam ona selam verdi. O da onun selamını almadı. Tirmizi bu hadis hasen sahihtir. Bize küçük ve büyük abdest bozma selam vermek hoş karşılanmamıştır. Bir kısım alimler de bu hadisi böyle tefsir yani izah etmişlerdir. Bu hadis bu konuda rivayet edilenlerin en güzelidir. Tirmizi bu hususta Muhacir bin Kunfuz, Abdullah bin Hanzala, Alkame bin Fegva, Cabir ve Bera bin Azib'den hadisler gelmiştir diyor. 70 nolu baba geldik. Babu mace fissuril kelbi. Köpeğin yaladığı kabın temizlenmesinin babı. Yani bir kabı köpek yalamışsa bu kap nasıl temizlenir? Buna dair gelen hadis. 91 nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem köpeğin yaladığı kap ilkinde veya sonuncusunda toprakla olmak üzere 7 sefer yıkanır. Kedinin yaladığı kap ise bir sefer yıkanır. Tirmizi bu hadis hasen sahihtir. Şafi, Ahmet ve İshak'ın görüşü de bu hadisledir. Bu hadis Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da Ebu Hureyre kanalıyla benzeri şekilde rivayet edilmiş olup kedinin yaladığı kap bir kere yıkanır, bölümü geçmemektedir.
Yine bu konuda Abdullah bin Muğaffel'de hadis rivayet edilmiştir. Geldik 69 nolu baba. Babu mace fissuri hirreti. Kedinin arttığı veya kedinin işte içtiği suyla abdest almaya dair gelen hadis. 92 nolu rivayetteyiz. Kâb bin Malik'in kızı Kebşe radıyallahu anh'da rivayet edilmiştir ki Kebşe Ebu Katade'nin oğlunun hanımıydı. Ebu Katade abdest suyu hazırladı. Bu arada susamış bir kedi gelerek su kabına yaklaştı. Ebu Katade su kabını eğerek kediye su içirdi. Benim bu olayda hoş bakmadığımı ve hayret ettiğimi görünce, ey kız kardeşimin ve kardeşimin kızı ve yeğenim, hayret mi ediyorsun bu duruma dedi. Ben de evet dedim. Bunun üzerine dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kedi necis değildir. Çünkü o ev hayvanı olup çevrenizde dolaşan hayvanlardandır buyurdu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bazı raviler Kebşe'nin Ebu Katade'nin karısı olduğunu Malik'ten aktarırlar ama doğru olan Kebşe Ebu Katade'nin gelini olduğudur. Bu hususta Ayşe ve Ebu Hureyre'den hadisler gelmiştir. Tirmizi bu hadis hasen sahihtir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabında ve sonraki dönemlerde pek çok alimin görüşü bu yöndedir. Şafi, Ahmet, İshak bunlardan olup kedi artığında bir sakınca görmezler. Bu hadis bu hususta rivayet edilenlerin en güzelidir. Malik bu hadisi İshak bin Abdullah bin Ebi Talha'dan en güzel şekilde rivayet etmiştir. Malik'ten daha mükemmel rivayet eden de olmamıştır. Geldik 70 nolu baba. Babu fil meshi alel hufeyn. Mesler üzerine mesh yapma babı. 93 nolu rivayetteyiz. Hemmam bin Haris'ten rivayet edildiğine göre Cerir bin Abdullah küçük abdest bozdu. Sonra abdest aldı. Sonra meslerin üzerine meshetti. Kendisine sen böyle mi yapıyorsun dediler. Bunun üzerine bunu yapmama bir engel var mı? Ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böylece yaptığını gördüm dedi. Hadisin ravilerinde İbrahim der ki Cerir'in bu sözü Abdullah'ın arkadaşlarının hoşuna giderdi. Çünkü Cerir Müslüman olması Maide suresinin gelişinden sonraydı. Arkadaşlarının hoşuna giderdi sözü hadislerin ravilerinde İbrahim'in sözüdür. Bu hususta başka kimselerde de hadisler geldiğini söyler İmam Tirmizi.
94 nolu rivayetteyiz. Şehr bin Havşep'ten rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Cerir bin Abdullah'ı gördüm, abdest aldı. Mesleri üzerine meshetti. Bu konuyu kendisine sorduğumda ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm, abdest aldı ve meslerin üzerine meshetmiştir dedi. Ben de Maide suresinin inmesinden önce mi sonra mı dedim. O da ben Maide suresinin inmesinden sonra Müslüman oldum dedi. Kuteybe bu hadisi Halid bin Zeyd Et-Tirmizi, Mukatil bin Hayyan, Şehr bin Havşep isnadıyla Cerir'den rivayet edilmiştir. Tirmizi, Bakiye bu hadisi İbrahim bin Ethem, Mukatil bin Hayyan, Şehr bin Havşep ve Cerir'den rivayet etmiştir. Tirmizi bu hadis tefsire konu yani izah konu muhtaç olmuştur. Mes üzerine mesli inkar edenler bu hadise yorum getirerek bu hadise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Maide suresinin indirilmesinden öncedir diyerek abdest ayetiyle neshedildiğini söylemeye çalışmışlardır. Halbuki Cerir bu hadisinde Müslüman oluş tarihini söylemek suretiyle diğer rivayet edilenlerin hoşuna gidecek şekilde gelmiştir. 71 nolu baba geldik. Babu el meshi alel huffeyni lil musafiri vel mukim. Yolcu ve mukim için meshin müddeti. Yani bir insan yolcuyken kaç gün mesh giyer, yolcu değilken kaç gün meshi giyer, yani mesh üzerine mesheder diyelim. 95 numaralı rivayetteyiz. Huzeyme bin Sabit'ten rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a mesler üzerine mesh süresi sorulduğunda yolcu olan kimse için 3 gün, yolcu olmayanlar için ise bir gündür buyurdu. Huzeyme bin Sabit mesh hakkındaki hadisine Yahya bin Ma'in sahih dediğini aktarmıştır. Ravilerde Abdullah bin Cedel'in ismi Abd bin Abid'dir ve Abdurrahman bin Abde denilir. Tirmizi bu hadis hasen sahihtir. Bu hususta Ali, Ebu Bekre, Ebu Hureyre, Safvan bin Asal, Avf bin Malik, İbn Ömer ve Cerir'den hadisler gelmiştir diyor İmam Tirmizi. 96 nolu rivayete geldi. Safvan bin Asal'dan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yolculuk yaptığımızda 3 gün 3 gece boyunca cünüplük dışında küçük ve büyük abdest bozduğumuzda ve uykudan dolayı meslerimizi çıkarmamamızı emrederdi. Tirmizi bu hadis hasen sahiptir. Hakem bin Uteybe ve Hammad bu hadisi İbrahim en-Nehai, Ebu Abdullah el-Cedeli, Huzeyme bin Sabit'te rivayet edilmişler ki bu rivayet sahih değildir.
Ali bin el-Medeni der ki Yahya bin Said şubeden aktararak Ebu Abdullah el-Cedeli'den İbrahim en-Nehai'nin mes üzerine mes hadisini işitmemiştir dedi. Zahide Mansur'dan naklederek şöyle der. İbrahim et-Tem'in odasındaydık. İbrahim en-Nehai de bizimle bulunuyordu. İbrahim et-Temi bize mes hadisini Amr bin Meymun'dan, Ebu Abdullah el-Cedeli'den, Huzeyme bin Sabit'ten aktararak nakletmiştir. Muhammed bin İsmail diyor ki Safvan bin Asal el-Murad'ın bu konudaki hadislerin en güzelidir. Tirmizi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabında ve daha sonraki dönemin alimlerinden pek çoğu Mesh süresinin yolcu için 3 gün, yolcu olmayan için 1 gün olduğu görüşündedirler. Süfyan Es-Sevri, İbnül Mübarek, Şafi, Ahmet bunlardandır. Tirmizi, bazı alimlerden de mes için bir süre tayin edilmediğine dair rivayetler vardır. Malik bin Enes yani İmam Malik bu görüştedir diyor İmam Tirmizi. Tirmizi fakat vakit tayin edilmesi daha sahiptir. Yani işte şu kadar zamandan giyilir demek daha sahiptir. Bu hadis Asım rivayeti dışında Safvan bin Asal'da rivayet edilmiştir. Her şeyin doğrusunu alemle Rabb olan Allah bilir. Meselenin özü budur. Dolayısıyla bize düşen bu durumlara dair ne yapmamızdır? En doğru olan neyse ona tabi olmaktır. Bizi aşan bir durum olduğu zaman da bu durumu Allah'a havale etmektir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.